Türkiye'nin yeni tatil ve yatırım gözdesi Sakarya Karasu geç keşfedilmiş bir cennet. Şirket sahiplerimiz Sayın Kemal ve Hasan Ekşi geleceği görerek aslında yıllar önce yapılması gereken yatırımları son on beş yıldır hayata geçiriyor. yirmi kilometrelik kum plajıyla Avrupa'da ikinci, Türkiye'de tek olan Karasu'da her yerde denize girebiliyorsunuz ve kumunun eşsiz mucizelerinden faydalanabiliyorsunuz. İltihaplı romatizmalar dışında tüm romatizmal hastalıklara iyi gelen kumumuz doktorlar tarafından hastalarına da tavsiye ediliyor. Plajı ve kumu dışında doğal güzellikleriyle de göz dolduran bir yer Karasu. Ee, yine Türkiye'de iki tane olan su basar ormandan birine sahip Acarlar Langozu. Ee, Küçük Boğaz Gölü ve e, Sakarya Nehri'nin Karadeniz'e döküldüğü yer Yeni Mahalle Balıkçı Köyü, insanların keyifle vakit geçirebileceği ve muhakkak görmesi gereken yerlerden birkaçı. Çünkü Karasu'da daha keşfedilmemiş birçok doğal güzellik bulunmakta. Türkiye'de tatil denince akla e, Güney ve Ege sahilleri geliyor fakat e, Karasu artık bu tabuların hepsini yıktı. Küresel ısınmanın yüzünü iyice göstermesiyle çok eskilerden iki ay olan sezonumuz artık diğer e, tatil bölgeleri gibi dört aya çıktı ve Karadeniz iklimine sahip olduğundan dolayı da tatilcilere sıcaktan bunalarak değil, nefes alarak tatil geçirme imkanını sunuyor. Lokasyon olarak da farkındalık yarattı Karasu. İstanbul'a iki saat mesafede, Ankara'ya üç buçuk saat mesafede. E, biz buna mola mesafesinde tatil diyoruz. Çünkü buradan daire sahibi olan müşterilerimiz yaz sezonunu beklemeden kışın da e, kafa dinlemek ve iş stresinden biraz olsun uzaklaşmak için bu mesafede olduğundan dolayı rahatlıkla gelip gidebilirler. E, ve Sakarya Karasu Türkiye'de devlet tarafından en fazla ilçe bazında yatırım alan bölgedir. Üçüncü köprüye bağlanacak olan Karadeniz Otobanı yolumuz Karasu'dan geçiyor. yüzde sekseni tamamlanmış limanımız var ve yüzde yüzü tamamlandığında yapılması planlanan deniz otobüs seferlerimiz başlayacak. Eğer bu hayata geçerse İstanbul'la Karasu'nun arası deniz otobüsüyle yalnızca elli beş dakika olacak. Sivil havacılık pistimiz var, yine yapımı devam eden ve önümüzdeki yıl hizmet vermeye başlayacak. üç bin beş yüz yatak kapasiteli bütün operasyonların gerçekleştirebileceği hastanemiz var. Eğitimle ilgili ise ilkokul, ortaokul, meslek liseleri, Anadolu liselerinin hepsi mevcut ve Sakarya Üniversitesi Karasu Meslek Yüksekokulumuz var. Şu anda dört bin öğrenciye eğitim vermekte. Yine e, şunu söylemek istiyorum ki bizden daire sahibi olan müşterilerimiz eğer yatırıma dönüştürmek istiyorlarsa kışın buraya gelen öğrencilere, öğretim görevlilerine ya da çocuklarıyla birlikte okul için Karasu'ya yerleşen ailelere dairelerini kiralayabilirler. Ayrıca yaz sezonunda da kiralama yapıp katkıda bulunabilirler, ek gelir sağlayabilirler aylık ödemelerine. Biz şirket olarak bunda da yardımcı oluyoruz.
Evet, zaten yıllardır yapmış olduğunuz tanıtımlar doğrultusunda Ekşioğlu İnşaat tarafından Karasu'da yapılan birçok proje hakkında aslında hepimiz az çok bilgi sahibiyiz ama bu projelerin detaylarını sizden öğrenebilir miyiz?